Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere amigurumi bebeklerinizin kıyafetlerinde aksesuar olarak kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum. Bunu şal olarak, bone olarak veya boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi istediğiniz ebatta uzatabilirsiniz. Daha da büyüttüğünüzde daha büyük bebeklere yapabilirsiniz. Benim bebeğim hemen hemen 25 santim kadar. Şu şekilde şal olarak kullanacağım. Şimdi bunun yapımını arkadaşlar şuradan başlanıyor ve şu şekilde sağa sol dönerek devam ettiriyoruz. Şu uçlarındaki püskülleri de daha sonradan takıyoruz. Şimdi ben şöyle küçük bir parça, bakın şöyle daha yakınlaştırmak için göstereyim. Şimdi sökeceğiz. Bunu birlikte öreceğiz. Her zamanki gibi amigurumimizde sihirli halkamızla şöyle bakın şurada şurayı yapıyorum şu an. Sihirli halkamla başlıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamı biraz büyük yaptım. 2 DC yapıyorum. 1 2. Bunları yaptıkça biraz küçültün. 3 zincir çekiyorum. 3 DC yapıyorum. 1 2 3. 3 zincir çekiyorum. Yine 3 DC yapıyorum. Sihirli halkamın içine yaptıkça kapatıyorsunuz. Arkadaşlar bundan şöyle delikten 3 tane olacak. Bakın. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane deliğiniz oluşmuş olacak. Bir tane daha yapalım. Şu an 2 tane oldu. 3 zincir çekiyorum. Yine sihirli halkanın içine 3 DC yapıyorum. 2, 3. Ve sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi 3 zincir çekip dönüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şu an şu kısmını yapmış olduk. Şurası. 3 DC, 3 zincir çekip döndüm. Şimdi arkadaşlar alt sırada şöyle 3 zincirlerimiz vardı. Bunların içine yapacağım. Bunun içine 3 DC, 3 zincir, 3 DC yapacağım. 3 zincir, 3 DC. Zincirimin içine yapıyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Şimdi burada arkadaşlar 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5. Tam buradaki tepe noktasındaki 3 zincirin içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum.
Ve yine alt sıradaki bu zincirin içine 3 DC, 3 zincir, 3 DC yapıyorum. 2, 3, 2, 3 ve 3 DC. Ve dönüşlerde yine 3 zincir çekiyorum. Şimdi 3. sıraya geldim. Şöyle göstereyim. Yine dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şu sırayı yaptım. Şimdi şu sıradayım. Bakın bu sırayı yapacağım. Burada gördüğünüz gibi şuranın tepe noktasına yapacağız. Şimdi 3. sıradayım. Alt sıradaki 3 zincirin içine 3 DC, 3 zincir, 3 DC yapıyorum. 1, 2, 3, 3 zincir, 2, 3. Araya 5 zincir, 2, 3, 4, 5, bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bu araya arkadaşlar 2 DC, 1 zincir, 2 DC yapacağım. Şu kısma yapıyorum. Tam ortaya. 2 DC, 1 zincir, 2 DC yapıyorum. Pardon. 1 zincir, 2 DC. Evet. Şöyle oldu. Şimdi 1x yapıyorum. Bakın burada yapmıştım. Buraya da. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Alt sıradaki yine 3 zincirin içine 3 DC, 3 zincir, 3 DC yapıyorum. 1, 2, 3, 2, 3, 3 zincir çekip döneceğim. Göstereyim yakınlaştırıp. Şöyle. Şurayı da göstereyim. Bakın şurayı yaptım. Gördüğünüz gibi burayı yaptım. Şimdi bir üst sıradayım. Bir üst sırada bakın şurayı yapacağız. Şu kısmı arada zincirlerimiz var. Bakın şöyle. Şöyle. Sonra diğer sırada doldurma işlemlerini yapacağız. Yani şu kısım çoğalmış olacak arkadaşlar. 1 de 2 olacak. Diğer sırada bu arada 3 olacak. Bu yanlarımız sabit devam ediyor. Ama şurada gördüğünüz şu yelpaze gibi diyelim. 1 de 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde her sırada artmış olacak ve böylelikle şalımız da büyümüş olacak.
Şöyle dönelim. Bu sırayı da yapayım. Bu sıra 4. sıramız. Alt sıradaki 3 zincirin içine yine burası hep sabit gidiyor arkadaşlar. 3 DC, 3 zincir, 3 DC gidiyor. Sadece 2 sırayı tekrarlamış oluyoruz. Tabi her sırada da sayılar değişiyor, artıyor. Şimdi 4. sıradayım. Yaptım. 5 zincir çekip bir X yapacağım. Bunu 3 defa tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu araya bir X yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu araya bir X yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve buraya yine köşeye geldim. Yine aynı işlemi yapıyorum. 3 DC, 3 zincir, 3 DC. Sağ ve solda aynı işlemi yaparak devam ettiriyorum. 1, 2, 3. Evet, bu sırada zincir çektik. Böyle gördüğünüz gibi zincirle yaptık. Şimdi bu sırada dolgularımızı yapacağız. Dolgularımızı şu kısma yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben 5. sıradayım. Yine köşeye aynı şekilde 3 DC, 3 zincir, 3 DC yapıyorum. Bunu hızlı yapıyorum. Zaten burası anlaşıldı. Dediğim gibi iki sıranın tekrarından oluşuyor aslında. Evet. Şimdi kaçıncı sıradayım? Onu sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. sıradayım. 5. sırada yaptım köşedeki ilmeklerimi. Araya 5 zincir 1x yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin ortasına 1x yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar dolgu işlemimizi yapıyoruz. Şimdi bu iki zincirin arasında dolgumuz var. 2 DC, 1 zincir, 2 DC arkadaşlar bu. Şöyle. 2 DC, 1 zincir, 2 DC. Evet, bunu yaptım. Şimdi 1x yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Alt sırada 3 zincirin içine yine bakın buraya geldim. Yine buraya bir x yapıyorum. Yine buraya bir dolgumu yapıyorum. Yani 2 DC, ilmeğim söküldü. 2 DC, 1 zincir, 2 DC. Evet. Bu şekilde burayı da doldurmuş oldum. Sonra tekrar bir sık iğne ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve tekrar köşe ilmeğimi yapıyorum. Köşedeki modelimi. 3 DC, 3 zincir, 3 DC. 1, 2, 3.
Buraları hızlı yapıyorum. 1, 2, 3 ve dönüyorum. Evet. Bakın şöyle göstereyim. Şu iki taneyi yapmış olduk. İki tane de deliği, 1, 2, 3 tane de deliğimiz oldu. Bakın 1, 2, 3 deliğimiz oldu. 2 tane de dolgumuz olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi zincir çekme sırasındayız. Şimdi şurada bakın yine kenar ilmeğimizi yapıp zincir çekip sık iğne, 5 zincir sık iğne, 5 zincir sık iğne, 5 zincir sık iğne, 5 zincir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane deliğimiz oluşacak. Şimdi köşe ilmeğini yapalım. 1, 2, 3. 3 zincir, 3 DC, evet yapıyoruz. Şimdi kaçıncı sıradayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayım. 6. sırada da yine dediğim gibi 5, 2, 3, 4, 5, 1 sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 1 sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 1 sık iğne. Bu sıra zincir 2, 3, 4, 5 zincir yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tam ortasına bir zincir. Pardon, bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimizi yapıyoruz. 3 DC, 3 zincir, 3 DC. 2, 3, 3. Ve 3 zincirle döneceğiz. Evet. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra bitirmiş oldum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu sıradayım. Şu sıranın zincirli kısmını yapmış oldum. Bakın şöyle. Sonra 1, 2, 3 tane dolgu işlemimiz var. Aynı aradaki gibi şu kısımlara gördüğünüz gibi dolgu işlemi yapacağız. Yine sayılarımız aynı böyle arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Yani bu sıranın ve bu sıranın tekrarı şeklinde gidiyor ama tabii ki her sırada bu dolgular birer tane çoğalmış oluyor. Bakın 1'de 2 oldu, 3 oldu, evet 4 oldu. Sonra 3, 5 oluyor. Sonra 6 olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bakın en sonda zincir yaptığım sırayı da bitirmişim. Bu şekilde ben bitirdim.
Daha sonra da şöyle iplerimi kestim istediğiniz uzunlukta. Sonra bunu saç takar gibi takıyorsunuz. Püsküller oluşuyor. Yani o püskülleri de nereye yapıyorsunuz? Şu köşelere yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şu köşelere yapıyorsunuz. Sanırım anlaşılmıştır. Şalımız böyle. Tabii bu sayılar arkadaşlar 5 ve 3 gibi sayılarımız genelde. Sizin ipinizin kalınlığına, inceliğine, zincirlerinizin uzunluğuna göre değişir. Mesela burada sanırım Diva kullanmıştım. Burada Katanya kullandım. Daha büyük oldu. O yüzden yani aradaki farkı sorarsanız bu ip daha kalın olduğu için böyle olmuş oldu. Delikleri daha iri durdu. Burada daha ince bir ip kullandığım için daha küçük ilmekler oluştu. Fark ondan kaynaklı arkadaşlar. Tabii siz kullanacağınız ipe göre de değişebilir. Ben videoda daha iyi anlatabilmek için daha kalın bir ip kullandım. Daha iri iri gözüksün diye. Böyle arkadaşlar. İki tarafı da kullanılabilir bu örneğin. Çünkü bir ön bir ters olarak örüyoruz. Evet, şurası aslında düz. Şunlar hep düz tarafı bu tarafa geliyor. Bu tarafı düz olarak kullanabilirsiniz. Mesela şurası mesela arkası olabilir. Evet. Yani boyunluk olarak, omuzda şal olarak, kafada yine bir bone olarak tercih edebilirsiniz bu modeli. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.